Tarihin Gizemleri kanalına hoş geldiniz. Ben Abdullah Ünal. Bugünkü konumuz insanlık tarihinin kötü sayfalarına kazınmış Adolf Hitler ve Naziler. İnsanlık tarihinin başlangıcından bu yana dünyada yaklaşık 110 milyar insan yaşadı ve bunların 103 milyarı şu anda üzerinde bulunduğumuz toprağın altında gömülü bulunuyorlar. Bu insanlık tarihinin en gizemli isimlerinden birisi olan Adolf Hitler'i videomuzda anlatmaya çalışacağız. Gördüğünüz bu fotoğraf Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya ile İngiltere arasında geçen savaş sırasında çekilmiştir. Henry Tenri isimli bu asker omuzunda taşıdığı ağır yaralı Alman askerinin Adolf Hitler olduğunu bilseydi dünya şu anda çok daha farklı bir noktada olurdu. Almanya, Hitler'in yönetimi sırasında sadece 10 senede Fransa, Litvanya, Rusya, Polonya dahil toplam 24 ülkeyi işgal etmiş ve bir süper güce dönüşmüştü. Motorizasyon teknolojisi çok hızlı geliştiği için hiçbir güç önünde duramadı. Örneğin Almanya Polonya'yı işgali sırasında modern tanklar kullanırken Polonya ise bu saldırıya sadece atlı süvari birlikleriyle karşılık verebildiler. Hitler toplulukların üzerinde çok etkili bir konuşmaya sahipti. Konuşmaya çıkmadan önce kendi fotoğraflarını çektirir ve konuşması sırasında duracağı pozisyonlara kadar hesaplardı. Bu konuşmalarda Alman halkına Yahudilerin ikinci sınıf insan olduğuna inandırmış ve Almanya'daki Yahudilerin kollarında sarı renkli bir yıldız ile gezmelerine karar vermişti. Bu şekilde toplum ayrışacak ve safkan Alman ırkı oluşturma planları devreye girecekti. Toplama kampları Hitler'in en acımasız planlarından biriydi. Bir gün geri gelecekleri vaadiyle evlerinden alınan Yahudi ve bazı etnik gruplar bu toplama kamplarında sabah akşam durmadan çalıştırılarak savaş sırasında Almanya'nın sanayi kesiminde sıkıntı yaşamamasını sağladılar. Hitler psikolojisinin bozulmasından korktuğu için hiçbir zaman toplama kamplarına gitmemiştir.
Süper insan deneyleri sırasında ellerine şeker verilen çocukların gözlerine enjekte edilen ilaçlar sonrasında kör kalan binlerce çocuk toplu mezarlarda veya insan yakma fırınlarında son nefeslerini verdiler. Kusursuz bir Alman ırkı oluşturmak isteyen Adolf Hitler, herhangi bir kusuru olmayan yüzlerce Alman kadın ve erkeği çiftleştirmiştir. Bunlardan olan çocukları ise anne ve babalarından ayrı bir şekilde büyütmüştür. Bu şekilde büyüyen çocuklardan oluşan bir birlik bile kurmuştur. Kusursuz bir Alman halkı ile kafayı bozan Adolf Hitler, sakat doğan Alman çocuklarına bile hiç acımamıştır. Yahudi olan insanlara karşı çok büyük bir öfke besleyen Adolf Hitler, karısı da bir Yahudiydi. Bunu hiç kimseyle paylaşmayan Adolf Hitler, öldükten sonra okunan günlüklerde bu bilgiye ulaşılmıştır. Sadece bir oyla hükümetin başına gelen Adolf Hitler, yazdığı Kavgam isimli kitapta Yahudi halkına olan düşmanlığını ve dünyayı ele geçirme planlarını dünyayı ele geçirdikten sonra nasıl yöneteceğini yazmıştır. Kitabın şu an satılması yasaktır. Fakat internette eski basımlarını bulmak halen mümkündür.